Şu anda da bir puan kaldı geriye. Ama ben biliyorum ki içinizde fırtınalar kopuyor. Heyecan ve mutluluk olarak. Duygusal anlamda neler hissettiğinizi paylaşabilir misiniz?
Valla duygusal anlamda ne hissettiğimi e, emin olun yani onu herhalde yani şu anda ifade edebilecek durumda değilim çünkü ben de farkında değilim. E, bazen bu tür şeylerde e, yaşantılarda e, veya hayatınızda bu tür şeyleri yaşadığınız zaman gerçekleştikten sonra ve üzerinden e, birkaç gün geçtikten sonra ancak onun farkına varabiliyorsunuz.
beş dakika sonra altmış bir pare top atışıyla kutlamalar başlayacak. Hepimize hayırlı olsun. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ee,